En güzel parka geldik.
Evet arkadaşlar, biz bugün Kent Park'a geldik. Ne kadar da büyük bir yere geldik. Burası hep kaydıraklarla dolu. Betül Sena, hangisine bineceksin? Çok yukarılara çıkma, tamam mı? Ben seni yoksa bulamam. Kardeşi de Betül Sena'nın yukarı çıkıyor.
Gel lan, sen nereye gidiyorsun? Sen küçük parka gel.
Betül Sena, beni bekle.
Ay.
Nereye gidiyorsun? Hadi çık, hangisine bineceksin?
Burada.
Oradan mı çıkacaksın? Çık bakalım, ben seni çekiyorum Betül Sena. Bu turuncu olana mı bineceksin? Çok komik, çok güzel.
Hayır.
Hangisine? Tamam, çık oradan, dönebilirsin bu tarafa doğru. Çıkacak mısın? Çık bakalım. Dikkat et ama. Çok sıkı tutun. Hadi sen yapabilirsin. Sen çok güçlüsün Betül Sena. Bir demir daha yukarı çıkman lazım, merdiven. Evet. Çık oradan da. Dikkat et ama, tamam mı Betül Sena? Güneş vuruyor, kaydıraklar sıcak olabilir şu an. Hadi çık. Çok sıkı tutun, çok. Evet. Neredesin Betül Sena?
Ben çıkayım, çekeyim mi?
Betül Sena daha da çok yukarı çıkıyor. Hı? Bekle şimdi anneciğim. Hangisinden kayacaksın bize göster.
Yok ki.
Yok mu kaydırak orada? O zaman bir tane merdiven aşağı inmen lazım. Oraya etrafa bakmak için yapmışlar sana. İn bir tane aşağı. Dikkat et.
Bilmiyorum.
Dön arkanı yine. Arkanı dönerek in. Sıkı tut. Evet. Demirleri tut şimdi. Evet.
Ya da şimdi.
Aferin sana. Betül Sena, tamam şimdi kayabilirsin anneciğim. Ben burada seni bekliyorum.
Tamam.
Burası da çok dik geliyor. Çok dikkat et, tamam mı? Hadi uç bakalım. <laughs>
Altmış, seksen, dokuz, on. Benim agam sevinmez.
Oo. Hadi uç.
Uçuyorum.
Uçuyor musun? Hadi çabuk gel. Bekliyoruz hadi seni. Ellerini havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır. Tutunmadan. <laughs> Ters mi kaydı? Betül Sena, ama çok tehlikeli. Bu hareketi yapmamalısın.
Ah.
Hadi bir daha kay.
Kayım.
Karnın ağrıdı değil mi? Bir...
Size gördüm.
Tamam bak.
Güneş almış ya.
Güneş vuruyor ya kaydıraklara. Kaydıraklar çok sıcak.
Aha taktiği.
Hadi düzgün kay şimdi, tamam mı? Hadi bir daha kay. Çık bakalım bir daha.
Anne oraya gidebilir miyim?
Çık bakayım bir daha oraya. Bir kere daha kay sonra.
Gitsene, buradayım ben. Abla yine karıştı gidiyor. Kay, biz arkanda kalacağız.
Betül Sena nerede acaba? Hangi kaydırağa çıktı?
Arkana oturduk. Babacığım götür gidiyoruz.
Neden oraya?
Hadi Betül Sena, seni bekliyorum.
Hadi babacığım dönelim. <laughs> Hoppa.
Mama.
Hop.
Hadi yürü.
Gel. Neredesin? Kay kay. Aferin sana. Betül Sena, babanla kardeşini ben bulamıyorum. Sen gördün mü? Görmedin değil mi? Neredeler acaba? Ay çok korktuk Betül Sena, sizin orada ne işiniz var ya?
<laughs>
O size göre değil ki. Zeytefe.
Çok mu güzel?
<laughs>
<laughs>
Beni yedi.
Zeytefe ilk defa kayıyor bu kaydıraklardan.
Ee, hadi bir daha kayalım.
Ama çok sevdi galiba.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Gel gel bir daha kayalım mı?
Hadi bir daha çık bakalım anneciğim.
Baba buradan çıkın gel.
Gel gel gel. Biz de çocuk olduk.
Evet. Şu an öğlen. Hava da çok sıcak. O yüzden parkta hiç kimse yok.
Geldi. Bütün baba.
Hadi çık bakalım.
Ayağımdan çık.
Betül Sena, ben çok korktum. Sen de korktun mu az önce?
Baba çıktı. Burada kalacak yok.
Çık biraz.
Çok dikkat etmen lazım.
Biraz
<gasps> Zeytefe anneciğim. Aa.
Ha buna çıkacağız, buna çıkacağız, buna çıkacağız. Çık hadi, çık çık.
Zeytefe bay bay yap, bay bay. Sen ne yapacaksın?
Arkadaşlar bye.
Evet arkadaşlar. Betül Sena şimdi yine kayacak.
Hadi devam. Hadi çık bize gidelim.
Cam. Ben. Ben.
Hangisinden kayacaksın?
Ben seni de.
Betül Sena hadi seni bekliyorum anneciğim. Ay çok güzel değil mi anneciğim ya? Hayır ya, kaymazlar. Ben onlara söyledim. Onlara göre değil. Değil mi Betül Sena? Onlara göre değil. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Size göre değil ki bu kaydıraklar. Şimdi kaydırak çökecek mi? <laughs>
<laughs> Aa babacığım.
Zeytefe.
Çok mu güzel?
Kaydın mı anneciğim? Bir daha mı bineceksin?
Bir daha kayalım mı? Bir daha mı? Ama babacığım ben yoruldum.
Olmaz anne.
Ben sıkışıyorum orada. Bana çok küçük.
<laughs> Zeytefe sana çok büyük bu kaydıraklar. Binecek mi? Betül Sena neredesin yine? Ne zaman çıktın oraya Betül Sena? Buradan mı geliyorsun?
Aa bir daha mı?
İçerisi de çok karanlıkmış ya. Ben çok korktum. Sen korktun mu kayarken?
Sena. Acaba şu en büyükten mi kaysak?
Ah, mor, mor, mor.
Kayabilir miyiz ondan?
Mor mu turuncu mu?
Mor.
Turuncu o.
Mor.
Tamam hadi. Hadi ondan.
Betül Sena neredesin yine? <laughs> Burada mısın? Nereye gidiyor? Betül.
En büyüğünden kayacakmış. Hadi.
Hemen kayboluyor bu.
Zeytepe de kendine göre alıyor.
Çıkıyor musun oradan? Tamam.
Sen hangisinde turuncudan kay? En...
Hadi beni takip et.
Tamam sen oradan bir hadi.
Sen çık buradan Betül Sena. Ben burada bekleyeceğim seni, tamam mı önünde?
Ablayı takip ediyoruz. Abla en büyüğünden kayacakmış. Hadi.
Dikkatli ol.
Sizden önce kalacağım ben.
Betül Sena neredesin? Hii, en büyüğünden kaydım Betül Sena.
Ama ben
Sıcak mıydı içerisi?
güzel bir.
Güzel miydi? Bir daha kayacak mısın? <laughs> Yavaş.
Korkuyorum lan, düşeceğiz sandım. Ama düşeceğiz sandım. Ve evet.
Arkadaşlar şimdi ben en yüksek.
Gel bakalım.
Bana kayarım.
Kaydırakların desenleri ne kadar da güzel ya. Betül Sena neredesin? Neredesin? <laughs> Oo, çok eğlenceli değil mi? Ne oldu?
Pembe bu.
Pembe mi?
Baba. Ben pembeden kaldım.
Anneciğim kırmızıymış, rengi solmuş bence. Bundan mı çıkacaksın? Tamam çık. Güneş de vuruyor. İçi sıcak herhalde büyük ihtimalle. Betül Sena kaydırakların içi sıcak mı? Ha tamam, iyi bakın.
Boyayacağım, boyayacağım.
Bayılacak mısın? Betül Sena'nın babasıyla Z kardeşi. Neredesin sen anneciğim? Zeytepe. Aa.
El salla, el salla, bay bay yap, bay bay yap, bay bay, bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Anne bizi bulamaz.
<laughs> Çıkıyor musun Betül Sena? Bak burada ne güzel sulama yapıyorlar anneciğim. Oh mis. Gel hadi gel. Bek- bekliyorum seni, gel.
Ama sen
Gel gel gel.
bir, iki, orada mısın?
Bekliyorum seni.
Aa! Aa!
Neredesin? Çok eğlenceli.
Sena. Babacım bak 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 bak, gel gidelim izleyelim.
Baksana Betül Sena.
Ben
Baksana anneciğim orada.
Sena.
Havuz var, havuzu dolduruyorlar herhalde.
Atlayayım mı ben buradan aşağı?
Atla.
Atlayayım mı? Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsan atlamayacağım.
Seviyorum.
O zaman atlamıyor.
Atla.
Seviyorsun ama nasıl atlayayım?
Atla.
Atlıyor. Tutmayın beni. Tutmayın beni, atlıyorum.
Hayır babası hayır, seni çok seviyor, gel.
Atla.